Neden bu kadar güzel kestin? Dalga mı geçiyorsun? Hemen kızma patron. Benim eski dostum, şimdi hallederim. O balta çetesinin patronu iki baltasını görmedin mi? Biz kötüyüz. Onu yakışıklı göstermen bizim havamızı bozar.
Bilmiyordum.
Salağın tekisin. Ama seni sevdim. Biraz para verirsen seni affedebilirim.
Olmaz.
Tamam, sakin ol patron. Bana bırak. Benimle gel. Sen deli misin? Sana ne kadar kızdığını görmüyor musun? Birkaç sent versen ne olur? Sadece bir içki parası. Bu senin için sorun olmamalı.
Oo, ama bu haraç demek.
Patron! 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 Aa, demek uyudun. Sanırım uyandırmam gerekecek. Uyansan çok iyi olur patron.
Korkmuyorum. İstersen beni öldürebilirsin. Ama benim gibi binlercesi var.
Derdiniz ne? Bizler balta çetesinden geliyoruz. Ölmek isteyen varsa öne çıksın. Aa, dövüşmek mi istiyorsunuz? Harika. Öyleyse dövüşelim. Ama unutmayın. Hile yapanın canını fena yakarım. Elinde soğan olan kadın yaklaş. Çok sert görünüyorsun. Sana şans vereceğim. İstersen ilk yumruğu sen atabilirsin canım. Senin mesleğin ne?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçiler dövüşmez. Lütfen sen bu işe karışma.
Sen delisin.
Bana isim mi takıyorsun canım? Bir kadın olduğun için şanslısın. Hey ufaklık. Evet sen. Arka sıradaki bücür hemen buraya gel. Hadi hadi gel. Dinle. Size hile yapmamanızı söylemedim mi ben? Otur. Evet sen arkadaki dört göz. Yaklaş. Hayır hayır seni kastetmemiştim. Sen değil. Sen evlat. Arka taraftaki küçük çocuk sen. Gel buraya. Gel dedim sana. Hadi buraya. Tamam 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 anlaşıldı evlat. Ne? Dövüşemiyor musunuz? Hepinizin güçsüz olduğu ortada. Bugün kimseyle dövüşmeyeceğim.